Eskişehir Odunpazarı Atlıhan'dayız. Atlıhan'da yüzyıllardır gelen bir meslek sürdürülüyor. Evet, sizi tanıyalım.
Cihangir Aktaş.
Şimdi şöyle duvardaki ben resimlere baktım. Çok es- eski resimler var. Orada yer altından çıkarılıyor bu. Ben de daha yıllar önce madencilik yaptım. Ben de üç yıl krom madeninde yer altında çalıştım. Bilirim o işin zorluğunu. Ee, kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Ata mesleği mi?
Ailemiz yüz elli senedir bu işle iştigal eder.
yüz elli senedir.
Evet. Ben dördüncü göbek.
Hı.
Yani yüz elli senedir bu işle uğraşıyoruz.
Taştan hep mengiz'i çıkarıyorsunuz.
Evet. Ocaklar da bizim kendimizin.
Evet. Şimdi ee, lüle taşı.
Lüle taşı. Dünyada başka yerde yok.
Sadece Eskişehir'de var.
Eskişehir.
Dünyada.
Evet. En zengin damarları Eskişehir, Sepetçi, Margı, Kozlubel, efendim Söğütçük. üç dört tane köy. Şöyle havza yani.
Eskişehir'de kaç kişi bu ekmekten ekmek yiyor bu işten?
E, bin dokuz yüz altmış beş yetmişlerde dört yüz tane atölye vardı.
dört yüz tane.
Evet, şu anda on tane atölye zor yani.
Peki başka illerde de bu işi yapanlar yine sizin hemşerileriniz mi?
Bitiyor. El işlerimiz bitiyor.
Başka illerde de yapan var mı? Onu...
Hayır, başka illerde yok. Dünyada sırf bu Eskişehir'de bu taş.
Evet. Şimdi neler yapıyorsunuz?
Yani çeşit işte görüyorsunuz burada hayvan figürleri. Esas olarak yani tütün ve sigaralık. Sonradan seksenden sonra bu takılar ve biblolar efendim başka çeşitler sonradan oldu yani.
Odun pazarında sokak aralarını geziyoruz. Çok tarihi evler var. Birçok evlerin önleri restore edilmiş, boyanmış, edilmiş. İşlerine bakalım dedik. Bir de Osmanlı evi var. Ee, diğerlerinden farklı olarak biraz daha yeşile açık tonları var evin. Ve girdik içeriye. Ee, farklı güzelliklerle karşılaştık. Sizi tanıyalım.
Ben e, Sabiha Ünlübaş, Osmanlı Evi'nin işletme, işletmecisiyim.
Bu evin geçmişinden bahsedersek neler bahsedeceğiz?
E, şöyle diyeyim size, on dokuzuncu yüzyıldan kalmış e, bir bin, e, tarihi bir konağımız. Türkiye Büyük Millet Meclisi birinci dönem milletvekillerinden İbrahim Halil İbrahim Sipahioğlu'na ait olan ve günümüzde de Osmanlı Evi olarak tanınan bir konağımız. E, bu uzun yıllar e, müze olarak işlev görmüş. Daha sonra da e, son dört yıla yakın Restoran olarak e, geçmişim, geçmişi ve ge- gelecekle oluşan e, e, günümüze taşımaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu geçmişi günümüze taşıyoruz. Yeniden alacağız.
Şimdi eskiden konakların isimleri olurmuş böyle. Rengine, boyasına, yapısına göre. Buranın e, ne diye anlıyordu burası eskiden?
Burası e, Yeşil Efendi Konağı olarak e, Halil İbrahim Bey e, Büyük Millet Meclisi'nde de kendisi de bütün kıyafetlerinde ve evinde de olsun yeşil rengini kullanırmış. E, buradan geliyor bu yeşil.
Yeşil Efendi. O zaman e, tavanlar da kapılar, pencere hepsi yeşil tonlar, daha ağırlıklı.
Yeşil Efendi buradan geliyor. Evet, evet, evet.
O zaman adına yakışır bir konak yapmış o zaman. Yeşil konak gibi bir şey.
Kesinlikle evet, Yeşil Efendi Konağı günümüze kadar gelmiş. Halen de aynı şeyi korumakta.
Peki bunları kim yapmış, nasıl yapılmış? Müthiş bir işçilik var, bir sanat var, bir özveri var. İnsanlar sanki duygularını, düşüncelerini ağaca nakşetmişler.
Bizim duyumlarımıza göre de e, bu konakta iki tane ustanın birbirinden habersiz, e, birbirinden habersiz kendi kafalarındaki motifleri ortaya çıkarmalarını istemişler. E, ve böyle bir yarışma düzenlenmiş bildiğimiz kadarıyla. E, iki odadan da birisi tabii ki tercih daha güzel ağırlıkta e, birinci ödülü almışlar. Siz de görürseniz ki hakikaten çok güzel bir işçilik.
Her ikisinde şeyleri farklı. Birbirine benziyor ama çok farklı.
Farklı iki ustanın. Çok farklı, çok farklı.
Evet. Evet. Şimdi
Ve şöyle diyeyim size, e, o dönemlerde Atatürk'ün de e, Eskişehir'e gelip de kaldığı evin evin e, kaldığı ev burası. E, bu odada kalmış kendisi. Daha önce işte müze olarak kullanırken yatağı ve kıyafetleri burada sergilenmiş. Halen de günümüzde bunlar e, taşımaya çalışıyoruz açıkçası.
o zaman Eskişehir Odun Pazarı'nı adım adım dolaşıyoruz. Ee, dostlarımızla karşılaşıyoruz. Sorup soruşturuyoruz. Buranın gelmişini, geçmişini, ecini, çocuğunu, Beşiktaş çocuğunu, Gazitepe'den Kızılçuval'ına kadar öğrenmeye çalışıyoruz. Çünkü Eskişehir öyle ufak tefek bir yer değil. Öyle Türkiye'nin göz bebeği bir yer. Ee, bilen biliyor, bilmeyen bilmez. Ama biz bilmeyene de bilsin diye yollara düştük. Sizi tanıyalım.
Adım Saffet Çelen.
Ee, göreviniz?
Odunpazarı Belediyesi'nde başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Şimdi Odun Pazarı'nda e, şöyle tepeye amaçtıkça evler güzelleşiyor.
Evet.
Biz e, tamamında olmasa da bir kısmında yakın yüzyılı aynı anda yaşamaya başladık.
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Şimdi efendim biz Odunpazarı'nda e, büyük Odunpazarı Belediyesi olarak büyük projelerimizden bir tanesi bu. Sayın Başkanımızın e, önderliğinde devam ettiriliyor.
Odunpazarı'nda daha önce ilgilenilmemiş, çöküntü halinde duran evlerimizi, e, daha önce yaşanmış olan mekanları ayağa kalk- kaldırmak, bu bölgeye ticari anlam yüklemek, bu bölgeye bu bölgeye turistik anlam yüklemek adına ve bu bölgeyi ayağa kaldırmak adına çalışmalarımız sürüyor. Bunlar restorasyon çalışmaları, sokak sağlıklaştırmaları ve e, turizm amaçlı çalışmalar olarak devam ediyor.
Yörükler, atalarımız ne yer, ne içer, ne giyer, ne söyler hepsi orada. Burada da yerde saman var. Eskiden değerli izleyiciler harmanlar dövenlerle dövülür. İşte bu döven. Burada atın e, at koşumları var. Atın gözü de ay yıldızı da koymuşlar demek ki Türklük sevgisi, bayrak sevgisi her yerde var. Atın gözünü gözünün öncesine koymuşlar. Dövenin altında çakmak taşları vardır değerli izleyiciler. Bu çakmak taşları e, harmanda samanı ezerler ve bunu öküz çeker. O nedenle derler ki tutulan öküz döver çatmayı. Yani sırtmaççının güttüğü öküzler yüz tane öküz güder. Fakat iki tanesi yakalanır. Onlar akşama kadar döven döver. Yani harmanın etrafında dolanır. Çımkıyı da yerler. Yine burada galbırlar, e, harmanlar yabayla savrulur değerli izleyiciler. Bunlar yaba, yabayla savrulurlar. E, ondan sonracığım dırmık vardır. Burada da vermek istediğimiz kepenek. Kepenekte e, ay ve güneş vardır. Yıldızlar vardır. Bu demektir ki güneş batarken ay doğsun, ay batarken güneş doğsun. Üzerinizden aydınlık hiç eksik olmasın. Yani güneş ve ayın ışığına yörük muhtaçtır. Çünkü e, gece gündüz koyununu güder. Koyunlar geceye yayılır. Önünü görmesi için ay aydınlığı sever. E, biz de ekliyoruz şimdi. E, hürriyet sevdası da içinizden eksik olmasın. Çünkü yörükler hürriyeti, bağımsızlığı, özgürlüğü sev- severler ve sevdarlardır. Yörük Obalarımız programında köy köy, yayla yayla, oba oba dolaşıyoruz. Kalsa da adımızın nalları yolda, yılsa da çarımız, biz yürü, yürüyüz yürürüz diye çıktık yollara. Hep dağları, yaylaları, obaları, oymaklara dolaştık. Şimdi şehre geldik. Niye şehre geldik? Köydekiler şehre geldiler. Kendilerini tanıtmak için. on dört köy, Yörük köyü Eskişehir'e bağlı. Bugün buradalar. Uzakta bir köy var. Artık uzakta köy şehrin ayağına geldi. İşte bunları tertip eden değerli dostlarımız var.
Bu kültüre hizmet eden değerli dostlarımız var. Yöreye hizmet eden değerli dostlarımız var. Ee, evet. Bir daha tanıt kendini.
Evet, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ee, on dört tane derneğimizin, köy derneğimizin bir araya gelerek orada bir köy var uzakta isimli e, programı düzenlediler. Biz de Odunpazarı Belediyesi olarak Odunpazarı'nın kültür ve sanat ve sosyal belediyecilik açısından Odunpazarı Belediyesi olarak e, desteklerimizi ve ortak programımızı yaptık.
Bu dernekler bölge bölge, il il e, federasyonlar oluşturuyor. Federasyonlar konfederasyon oluşturuyor. Ankara'da konfederasyonumuz var. Genel Başkanımız Mustafa Özbek ve on bir tane de federasyonumuz oluştu şu anda. Dernekler her gün geçen gün kurulmakta. Köylere kadar inmekteyiz. E, amacımız milletin birliğini, dirliğini savunmak. Türkiye Cumhuriyeti'nin devamlılığını, bayrağımıza, milli ve manevi değerlerimize inanan, kültürümüzü koruyan e, bir topluluğuz. İşte Eskişehir'de bulunan Ertuğrul Gazi Federasyonu'nun Genel Başkanı Oray Bey de yanımızda.
Federasyonu, evet.
E, gerek bugün için gerek Eskişehir'deki faaliyetler hakkında neler söyleyeceksiniz?
Evet, genel olarak. Öncelikle e, A R T televizyonuna Eskişehir'e ve Eskişehir'deki bu etkinliğe e, katıldıkları ve bu kat, bu e, faaliyeti de tüm dünyada seyreden izleyicilerimizle paylaştırdıkları için teşekkür ediyoruz. Sizleri yorduk ama e, inşallah biz de Eskişehir'deki e, etkinlikler olarak diğer illerdeki Ertuğrul Gazi Dernekleri, diğer federasyonlar olarak Eskişehir faaliyetlerini gör-, görüp e, buralara bizim etkinliklerimize davet ederlerse, biz de onların etkinliklerine gidersek e, daha çok akrabalık ilişkileri, kan bağları gelişmiş olur.
Sağ olun.
E, şimdi evet, evet biz e, şimdi öncelik ayrıca ben Odunpazarı Belediyesi'ne bizim bu derneklerimize ve köy derneklerimize sahip çıktığı için onlara da çok teşekkür ediyorum.
Hısımlık ıramaz yani, yakınlaşır. Evet.
Eskişehir e, gelişmiş bir şehir ama aynı zamanda kırsalı da e, olan bir şehir.
Numanoğlu köylerin e, kadınlarıyla beraberiz. Seni tanıyalım.
Hı. Ben Numanoğlu köyünden Sevim Ülker.
Ee, ne yapıyorsun sen?
İyi yürüyorum ben.
Ee, iyi.
He.
Şimdi bunun tersi olur bizim Fethiye yöresi, Teke yöresinde.
He. He he.
Ona hala açtırırız.
He.
Siz iyi diyorsunuz.
Biz iyi diyoruz.
Senin adın ne?
Numanalı köyünden Hatice Yıldız.
Sen?
Numanalı şenliğine, törenine geldik.
Dumanalı köyünde.
Ee.
Nimet.
Türkü söyleme, şarkı söylemeye geldik.
Ee.
Şenliğe geldik.
Ee, tamam. Sen?
Numanalı köyünden Nimet Doğan.
Dernek başkanının hanımı.
Meryem Doğan. Hürmet Gökçe.
Bunlar da köyün genç kızları.
Evet.
Tamam. Şimdi söylen bakalım.
Hadi ne diyeceğim? Aklınıza.
Söğüdün yaprağı.
Söğüdün yaprağı dal arasında, güzeli severler kol arasında, kol arasında.
Alemin sevdiği masa başında, benim sevdiceğim yok arasında, yok arasında.
Herkesim benim benim sevdiceğim
Sevdiceğim yok arasında, yok arasında. Yemenimin uçları çıkamam yokuşları.
yerden selam getirin yedi dayın
Numandan selam getirin Numan'ın gençleri. Hadi bir de sen.
Ata binelim ata, tabancan atan ata. Yarımın babası yok, kime diyem kaynata.
Kaynata, o perde, o perde, benim yarim nerede, nerede, nerede?
Oy perde. Yemenim yele yele.
Yele yele,
Ben düştüm gurbet ele. Beni koyup gidersen ay lan hadi git güle güle. Akşam açtı gidiyor. Aklım şaştı hani diyor. Yolun tozu dumanı yok. Beni berbat ediyor.
İsminiz ne?
Leyla Arıkan.
Şimdi e, neler katıyorsunuz mantının içine?
Mantının içine yumurta, yağ, un, tuz.
Heh. Böyle akşama kadar mantı mı yapıyorsunuz?
Akşama kadar mantı yapıyoruz, gözleme yapıyoruz.
Başka ne yapıyorsunuz?
Başka işte bütün çeşitli hamburgerimiz var.
Heh.
Hamursuzlarımız var, çok güzel dolamamız var, peynirli, patatesli.
Heh. Şimdi e, Eskişehir halkı en çok neyi çok seviyor?
Hamursuzu, dolamayı, mantıyı.
Hamursuz ne bu ya, hamursuz? Hamursuz.
Hamursuz çok güzel, çok güzel. Hele kahvaltıda falan çok güzel. Yağ, yumurta, yoğurt, tuz, yok hiç su falan yok, sodalı.
Yiyor millet. He. Çok güzel.
Çok güzel bir kahvaltıda işte kullanılan bir ekmek türü.
Türklüğün şaha kalkışında, devletimizin hürriyete, özgürlüğe, bağımsızlığa kavuşuşunda ve e, ülkenin nizamında uç beyleri vardır Türklerin. Uç beyleri ülkenin geleceğine yön verirler, liderlik, önderlik yaparlar. İşte Eskişehir'de İsmet Yücel hem Yörük Türkmen Dernek Başkanlığı'nı hem beyliğini yapıyor. Aynı zamanda kendisi şair, yazar, çizer.
Ülkenin bütün meseleleriyle e, haşır neşir oluyor. Ülkede, Türk dünyasında, üç yüz elli milyon Türk dünyasında bir Türk'ün burnu kanasa burada kendi de onu hissediyor. Bir Türk gülse kendi de gülüyor. İşte de böyle değerli bir dostumuz. Evet. Neler diyecek?
Öncelikle e, Yüce Türk milletine buradan selamlar iletmek istiyorum. A R T televizyonuna da teşekkür ediyorum, sizlere de. Ben şunu söylemek istiyorum. Tarihini unutan milletlerin geleceği olmaz. Kültürünü kaybeden, değerlerini kaybeden milletler tarih sahnesinden silinir, yok olurlar diye düşünüyorum. Maalesef son günlerde ülkemiz üzerinde çirkin oyunlar oynanmakta. Bir küreselleşmedir, bir globalleşmedir, gidiyor. E, vatan sıkıntıdadır diye düşünüyorum. Dolayısıyla <clears throat> bu endişelerimizi Türk milletine şöyle seslenmek istiyorum ben. <clears throat> Hadi, ey benim necip milletim, hadi, hadi kalk, uyan artık, aç gözlerini, bak, vatan elden gidiyor. Çakallar sarmış etrafını. Hadi, hadi uyan artık, uyan artık ne olur diyorum.
Yayla yollarında kaldım yalnız.